Selamun aleyküm arkadaşlar, ben UMRUMDAMI İbrahim. Bugün sizlere Legend Online birlik becerisi hangi karakter için hangi beceri daha uygundur onu tanıtacağız. Sabahtan beri yemin ederim video çekemedim ya. 3-4 videodur uğraşıyorum bunu çekebilmek için. Evet, öncelikle size kendi karakterim olan savaşçıyı göstereyim. Özellikle güç, zırh ve beden üçlüsü savaşçının değişmez özelliğidir. Hani savaşçı en güçlü hali bu üç beceri tamamlandığındadır bana göre. Yaycı, bir diğer karakter olan yaycıyı da size gösterelim. Güç, zırh ve beden. Yine hani yaycı ile savaşçı arasında pek fazla fark yok. Tek fark hani ekstra liderlik savaşçıya pek fazla bir şey sağlamazken yaycıya bir şeyler sağlayabiliyor hani. Onun için yaycı şöyle olur, hani güç, zırh, liderlik ve beden olur. Savaşçının değişmez özelliği tekrar söyleyelim. Güç, zırh ve beden üçlüsüdür. Savaşçı yan olarak bir güç daha isterse onu da zeka ile kullanabilir. Zeka normalde büyücüye has bir özelliktir. Büyücüyü de tanıtalım size. Büyücü içinde güç, zeka ve beden. Yani bu üçlü tabi yine güçlü bir üçlü ama neden zırh yok diyeceksiniz. Büyücü can basabilen bir karakterdir. Hani zırha pek fazla bir ihtiyaç yoktur ama yine siz karakterinizi güçlü tutabilmek için zırhı da basabilirsiniz. Böylece daha bir karakterinize biraz daha fazla güç sağlamış olursunuz. Size hemen şöyle küçük bir ayrıntı gösterelim. Örneğin en yüksek olan şeyim benim saldırı becerim, gördüğünüz gibi. Evet, yani en yüksek burada da saldırı, defans, işte sihirli saldırı, defans, kritik saldırı. Kritik saldırı yaycının en yüksek olan özelliğidir. Sihirli saldırı ise büyücünün. Hani savaşçının en yüksek olması gereken özelliği saldırı iken büyücününki sihirli saldırıdır. Yaycınınki ise kritik saldırı. Hani biz tam oturtmuşuz kendimizi, saldırı en yüksek özelliğimiz. Tabi başka hani size şurada neler gösterebiliriz. Buradan size fazla da gösterebileceğimiz bir şeyler yok hani oyun hakkında. Size bugün birlik becerisini hangi karakterde hangi beceriyi kullanırsanız daha iyi işler yapabileceğinizi söyledik.
Eğer istek ve talep olursa bir değerli taş, hangi karaktere hangi değerli taş, onu yapacağız. Değerli taşlar arkadaşlar, şu bilmeyenler için gösterelim. Atölyenin mozaik bölümünde yapılıyor. Bunlara gördüğünüz gibi mozaik yapılmadı diyor. Hani 15 level olsam yapacağım ama ben becerilerimi fullleyip 15 level olacağım. Onu önceki videolarda söylemiştik zaten. Her neyse bizden bu kadar. Allah'a emanet olun. Kanalı takipte kalın ve mozaik etkinliğini de kaçırmayın.